Merhaba arkadaşlar, Lezzetli Yemek Tarifleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere farklı bir etimek tatlısı tarifimiz var. Daha önce tarifini görmediğim bir tatlı tarifi diyebilirim. Etimek tatlısını bir de bu şekilde denemenizi tavsiye ederim. İsterseniz tatlımızın yapımına geçelim. Öncelikle şerbetimizi hazırlıyoruz. Tenceremizin içerisine 1,5 su bardağı şekerimizi alarak şekerimiz eriyinceye kadar bekleyelim. Gördüğünüz gibi şekerimiz eridi. Üzerine 2 su bardağı soğuk suyumuzu koyarak kaynamasını bekleyelim. Üzerine soğuk su koyduğumuz için şekerimiz tekrar sertleşiyor. Daha sonra şekerimiz eriyecek ve kaynamaya başlayacak. Kaynadıktan sonra 5 dakika tutalım arkadaşlar. 5 dakika daha ocağımızda tuttuktan sonra ocağımızın altını kapatalım ve 10 dakika şerbetimizi dinlendirelim. Bu şekilde dikdörtgen bir borcam kullandım. Borcamımızın tabanına bu şekilde etimeklerimizi dizelim. Yaklaşık 1,5 paket tuzsuz etimek kullandım. Üzerine 10 dakika dinlendirmiş olduğumuz şerbetimizi gezdirelim. Etimeklerimizin şerbetini çekmesini bekleyelim. Etimeklerimiz şerbetini çekerken biz de pudingimizi hazırlayalım. Tenceremizin içerisine 1 litre süt, 2 yemek kaşığı buğday veya mısır nişastası, evinizde hangisi varsa ikisinden birisini kullanabilirsiniz. 4 yemek kaşığı dolusu un, 2 yemek kaşığı dolusu kakaomuzu içerisine ilave ederek karıştırarak koyulaşıncaya kadar pişirelim. Pudingime şeker koymayı unutmuşum arkadaşlar. Yaklaşık 1 çay bardağı kadar şeker kullanıyorum. Eğer şeker seviyorsanız sizler şeker miktarını artırabilirsiniz. Pudingimi şekersiz yapmama rağmen tatlımın şekeri gayet güzeldi. Tatlımızın alt kısmında şekerli etimek, üst kısmında ise krem şanti olduğu için pudingin şekersiz olduğu gerçekten anlaşılmıyor. Kaynayıp koyulaşan pudingimizin içerisine bir paket şekerli vanilya ve bir yemek kaşığı margarin veya tereyağımızı da ilave ederek iyice karıştıralım. Sıcak şekliyle etimeklerimizin üzerine gezdirelim.
Pudingimizin içerisine margarin koyduğumuz için üzeri bu şekilde hemen donuyor arkadaşlar. Onun için de bu şekilde gözüküyor. Bir paket krem şantimizi bir su bardağı soğuk süt ile iyice çırpalım ve tatlımızın üzerine sürelim. Üzerini süslemek için ceviz kullandım. Sizler isterseniz farklı şekillerde de süsleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi pudingli etimek tatlımız hazır. Buzdolabımıza koyarak en az 2 saat bekletelim. 24 dilim 24 kişiye yetecek kadar tatlı çıkıyor. Tatlımızı dilimledikten sonra servis edebilirsiniz. Belki de daha önce denenmemiş pudingli etimek tatlımız servise hazır. Etimek tatlısını bir de bu şekilde denemenizi tavsiye ederim. Şimdiden yapıp deneyen herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olarak bizi desteklemeyi unutmayın.